Herkese merhaba. Bugün A yüz bir on sekiz Şubat kataloğunu hep birlikte tek tek inceleyelim. Aldın aldığında elli beş inç yüz kırk santim iki yıl garantili Smart L E D T V üç bin beş yüz doksan dokuz T L. Toshiba üç yıl garantili yüz sekiz santim Smart L E D T V iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. otuz iki gigabaytlık iki yıl garantili tablet dokuz yüz doksan dokuz, iki yıl garantili cep telefonu bin iki yüz doksan dokuz T L. iki yıl garantili çamaşır makinesi bin altı yüz doksan dokuz T L. Çalışma masası doksan dokuz doksan beş, kitaplık doksan dokuz doksan beş, gardırop üç yüz kırk dokuz T L. Çamaşır kurutmalık doksan dokuz doksan beş. Kademeli mobil uyumlu mikroskop seksen dokuz doksan beş, metal katlanır büyüteç on altı doksan beş. Aldın aldığında Molfix çocuk bezi çeşitleri seksen dokuz doksan beş. Fairy bulaşık makinesi kapsülü doksan dokuz doksan, Bingo toz deterjan kırk dört doksan beş, kova seti kırk dört doksan beş. Diş macunu dört doksan beş, sabun çeşitleri on dört doksan beş. Eti Kraks kraker çeşitleri iki doksan beş, Eti Tutku dört yetmiş beş, çikolata çeşitleri on dört doksan beş. Kamp masası elli dört doksan beş, kamp sandalyesi altmış iki doksan beş. Havya kalemi yirmi dört doksan beş, silikon tabanca yirmi dört doksan beş, canlı çiçek iki yirmi beş. Kol saati çeşitleri kırk dokuz doksan beş, motorcu çantası otuz dört doksan beş. Aldın aldığında dört metrekarelik kadife salon halısı yüz dokuz T L. Kadife kayma salı elli dokuz doksan beş. Bayan soket çorap dört elli, üçlü çorap yedi doksan beş.
Tava seti üçlü altmış dokuz doksan beş, midi ürünler otuz iki elli. Aldın aldığında iki yıl garantili mikrodalga fırın beş yüz yetmiş dokuz T L. iki yıl garantili el blender seti yüz altmış dokuz T L. Cam bardak dört doksan beş, süt şişesi üç doksan beş, mama kavanozu üç elli. Şarjlı su pompası otuz dokuz doksan beş. Dijital banyo baskülü elli beş T L. iki yıl garantili saç sakal düzeltme makinesi yetmiş dokuz doksan beş.